Evet, Kale Çadır Branda olarak daha önceden yaptığımız yaklaşık bir 4 yıl oluyor herhalde. Kilis'te sınırda olan Tugay'ın depo çadırı ne tamirata geldik. Tabi şey kullanmışlar, hor kullanmışlar biraz arkadaşlar. Yani çatıya merlif vurmuşlar mesela. Yani fortif vurmuşlar. Köşe demirlerine fortif vurmuşlar. İçeriden de birazdan göstereceğim. Evet, tamiratını yapmaya geldik. 0212 532 33 52 www.kalebranda.com. Evet, sınırın sıfır noktasındayız. Bak, vurulan yerleri görüyorsunuz.
Borulara bak bakayım. Bak borular borular demirin arkasında duruyor. Doğru mu? Evet. Bak buradaki yarak nasıl sikilmiş. O belki kırılmış.
Bak yani şuraya nasıl şey vuruyorlar anlamadım. Evet, 0212 532 33 52 www.kalebranda.com.
Gel dedim.